Şapırdatma ağzını.
Efendim?
Tevfik.
Yok bir şey. Kara bahtıma lanet okuyordum.
Günaydın.
Günaydın eniştesinin gülü.
Enişte, bir haftadır her sabah uyanıyorum ve bunu görüyorum masada. Diyorum ki Allah'ım bu bir kabus olsun ama kabus falan değil, gerçek maalesef. Burhan.
Aa, darılırım ama ya. Bak koskocaman bir aile olduk. Yumurta tokuşturak mı lan?
Ya bırakın şimdi yumurtayı da düğünü konuşalım.
Aa, düğün mü var? Ne zaman? Kimin düğünü?
Sizin düğününüz oğlum.
Ha. Ha. Bir de düğün mü yapacak ya?
Biz yapmayacağız. Sen yapacaksın.
Hadi ya.
Nişanı kız tarafı, düğünü erkek tarafı yapar ya oğlum.
E hani nişan?
29 Ekim'de dayım yüzük taktı ya Burhan Bey.
He. 29 Ekim balosunda el çabukluğu marifetiyle parmaklara yüzük takınca nişan mı oluyor yani şimdi?
Olmadı mı?
Olmadı tabii canım. Yemezler bir defa. İyi o zaman ver elini bak. Ver. Seni karılığa kabul ediyorum dedim. Alnından öptüm. Kahvaltı arasında düğün yapmış oldum. Oldu mu şimdi bu?
Ne demek şimdi bu?
Vallahi ben nişan mişan bir şey görmedim. Nişan olmayınca da düğün olmaz bence. Gideriz memurlukta, nikahlanırız. Muhallebicide de sütlaçımızı yeriz, olur biter.
Ağlama kızım. Aa, madem öyle biz de nişanın alasını yaparız bu hafta.
Bu hafta mı?
Davetiyeleri elle yazıp dağıtıverin eşe dosta. Cuma akşamı nişanımız var deyin.
İyi nişan tuvaleti falan.
Nerede yapacağız Tevfik?
Aşağıda bahçede yaparız. Orkestralı, ikramlı. Dört başı mamur bir nişan. Sonra da düğünü görürüz bakalım.
Enişteciğim, nişan için bir bütçe ayırdınız madem. Acaba merak ediyorum da benim muhallebicideki yüzdeme istinaden bana da bir avans.
Sana avans değil, sadece nasihat verebilirim oğlum.
Nasihat mı?
Kendine daha hesaplı bir kız arkadaş bul. Davul bile dengi dengine.
Günaydın.
Günaydın.
Makbule abla, taşınıyor musunuz?
Tabii ki hayır.
Yok anacığım, onlar artık giymediğim eski kıyafetler. Yeni evliliğe yeni gardırop. Aa! Hediye teyzeye Nilay'a falan söyleyeceğim hani istediklerini alsınlar diye. Bana bak. Senin de bana dar gelen kıyafetlerden beğendiğin bir şey olursa katli surette çekinme, al giy.
Ha, yok sağ ol, teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Nereye yavrum kahvaltı etmedin?
Cem'le kahvaltıya gidiyoruz Burhan Bey.
Ne? Cem mi? Oo, dedikoduya bakar mısın?
Ya her lafı atlamasanıza Burhan Bey ya.
Vay enişte de ama.
Çok selam söyle. Hadi bakalım, hayırlısı.
Ya enişteciğim bu hayırlısı mayırlısı lafları... Yani Cem'le biz eskiden beri arkadaşız ve hep arkadaşız. Yani lütfen onu da beni de böyle imalarla germeyin. Teşekkürler.
Yollu bu yollu.
Lan.
Anne, Terzi Aysel Hanım'ı çağıralım. O benim nişan tuvaletimi bir günde diker. Zaten 19 yıldır modeli hafızamda kazılı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.